Evet dostlar, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz efendim. Twitch'te canlı yayındayız. Günlerden salı, ikinci yılın ilk ayı, ilk mevsimi daha doğrusu. İlk bir şansa bakalım. Küremde ışıltı görüyorum, kaygılı. Okey, no problem. Artık bu arada bir karar aldık. Jojo'dan ilerleyeceğiz. O yüzden bize biraz para lazım. Bir tık. Şimdi artık hikayeyi ilerletmek lazım. Onun için de Jojo'yu ve Halk Evi'ni tamamlamak gerekiyor. Ben Halk Evi'nden tadımı aldım zaten. İyi, eski meyvelerimiz olmuş. Ya bu... Ha tamam, okey. Umarım şurada birden fazla verir de hızlı hızlı ilerleriz ya. Bakalım bu ne kadar sürede oluyormuş bu arada. 20 dakikada oluyor, okey. Şimdi şuradan da fena bir para gelmeyecek. Aslında birkaç tane daha kalite fiskiye yapabilirim ya. Neyse, sıkıntı yok. Şunu da ekelim şöyle. Bura biraz dağınık oldu ama ayarlayacağım ya. Zaten çiftlik kaplanmaya başladıktan sonra yıldız meyvesi çekmeyeceğim artık. Yeni maden için şeyi ilerletmek gerekiyor hikayeyi bir tık bildiğim kadarıyla. Bunlar ne durumda şimdi? İyi, ahtapotlar 4, leke balığı 1 henüz. Şunları yerleştirelim. Hayvanlara bayağıdır bakmıyorum bu arada. Bizim bir görevimiz vardı ya. Omlet görevi 6 gün kalmış. Şimdi burada zaten şeyler birikiyor. Şunların hepsini bir alalım. Ya da dinozorlar kalsın. Gerçi bununla da mayonez yapabilirim ya. Para lazım bize şu an. Hatta şöyle yapalım. Bununla mayonez yapayım. Kaç oldu yumurta? 18. Güzel. Bir iki güne tamamlanır o. Şuna da seveyim. Ahırı da büyütmek lazım. Ben hayvan sevici aldım mı ya? Almadım değil mi? O parayı ne yaptım ben? Ezdik parayı. Şunları şimdi peynir yapıp bunları da satacağım. Normalde kabak çorbası için falan filan kullanıyorduk. Ya da tüketmek maksadıyla. Şu an biraz bir tık para lazım ama. Hızlandıralım artık ufaktan. Oha, yetmedi. O kadar şey yap. Evet. Yumurtaları nerede biriktiriyordum? Burada mı? Evet, aynen öyle. Şuna da artık şey yapabilirim. Ha, gerçi daha müzeye bağışlamadım değil mi? Yani bulunsun burada. Onun dışında şunu satayım. Envanterim çok dağınık ya. Envanter dağınık olunca harbi oynayasım gelmiyor. Şimdi mercanlığı da buraya koymak lazım. Buradan ne alabiliriz? Hindistan cevizlerini alalım. Aynen. Mercanlığı buraya koyayım çünkü deniz mahsulü burada. Hindistan cevizi de şurada kalsın. Haşhaşı da buraya koyayım çünkü Sofya hediye. Bunlar da Heyle için toplamıştık zaten. Ya da şöyle yapalım. Hindistan cevizi fena bir şey vermiyor. Ne derler? Şarap yapınca iyi para veriyor. İlk şuna bir şarap yapayım. Bir de kahve de içelim ya. Artık bayağı bir kahvemiz var. Bugün bir Gasteiz'e uğrarız. Gasteiz'ten espresso tarifi alayım. Haksız mıyım? Ya dediğim gibi toksikliğe gelemiyorum. Şimdi Discord'da da bazı şeyler olmuş. Gece tek tek ayıklayacağım onları mesela. Yaradanına kavuşturacağım süresiz olarak. Şunu toplayalım. Bunu alalım. Toplayıcılık artık 10 olsun ya. Kasaba let's go. Şimdi bir gazeteyi sorayım diyeceğim de saatte 11 ya. İkinci bir görev alabiliyor muyum? Aa, alabiliyorum lan. George'un hediyesi. George kasabadaki kimsenin onu umursamadığını düşünüyor. Ona yıldığını göstermek istiyorum. Bir düzine pırasa. Yakın zamanda bir kampanya düzenleyip kalite sebzeleri ikramiye olarak sunmak istiyorum. 25 tane altın yıldızlı sebze. Şimdi ilk bir Pierre'e gidelim. Tam bir 25 tane de ekin ekeceğiz anlaşılan. Ekin görevleri gelmiş. Süreli hediyeyi alırız onu. Evet artık Jojo'dan gideceğiz. Ya halk evi olan görevimizi tamamladık da işte her türlü kapitalizmin köpeği oluyoruz bir şekilde. Şimdi pırasa mı istiyordu?
Pırasamız yok maalesef. Şimdi sebze olarak lahana ekip aslında kaliteli alırım ben buradan ya. Her türlü. Patates de sebze olarak geçiyor değil mi? Orayı şu an kullanmamıza gerek yok. Daha yerimiz var çiftlikte yani. Çiftlikte yerimiz azalınca kullanırız başkan bize verdiği yere. Patates hatırladığım kadarıyla sebze olarak geçiyor. Yanlış hatırlamıyorum. Pırasa toplanan bir şey miydi? Nerede buluyorduk pırasayı? Şu görevi alalım şimdi. Gerçi 25 gün var. Tam bir tane her türlü. Patates fazla veriyor ya bir de. Bir tane hasattan 3-4 tane verebiliyor. O yüzden patates aldım. Daha mantıklı gibi geldi. Altın yıldızı sebze yapıştır. Robin'in evinin oralarda. Neyse bu görevi aldık artık ya. Şimdi bir gasa uğrayalım. Espresso tarifi alalım temizinden. Evet. Şu gasın yerini var ya hep karıştırıyorum. Oyunu 16 yıldır oynuyorum. Gasın yerini hala karıştırıyorum. Mekanını. Hep buradaymış gibi geliyor. Ayarım çarptı çöpe. Ha buraya yumurta bırakacağız. Saat 12 olmuş. Nerede bu? Bug falan mı bu acaba? Reis 12'de açmıyor muydu ya? Görev var diye mi kimse yok şu an acaba? Ha bugün cuma namaza gitmiş olabilir. Evet 21 kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Şimdi planlı ilerleyelim. Şu kahveden bir tane iç. Şimdi ekinlerimizi ekelim. Patateslerimizi. Şu 40 taneden kesin olarak 25 tane alırız. Toplama yemeği yiyeceğiz. Yani artı 2 artı 3 veren toplama yemeği yiyip bence altın alırız. Şu çapayı geliştireydim iyiydi ya. İlk olarak şeyleri bir koyayım. Kaliteli fiskiyeleri. Şimdi kaliteli fiskiye için bize işlenmiş kuvars lazımdı. Onu hatırlıyorum. Onun dışında ne lazım? Bakalım. Demir ve altın külçesi. Tamam onlar easy. Kaç tane yapayım? 3, 6, 9 tane yapalım. Nice. Şimdi bunları geri koy. Şu fulyayı mulyayı satayım. Şunları güzelce koyalım. Şunları kırarım. Onlar sıkıntı değil. Abi saniye. Ben kazmayı nereye koydum? Ha üstümdeymiş tamam. Fiskiyeleri yanlış koyduk ya. Oyunun sesini biraz açacağım ya. Çok az bence. Chat'i şöyle ekrana vereyim. Kendim göreyim yani. Siz çok yüksek gelirse söylersiniz. Müzikle duymak istiyorum çünkü o. Yerleştir. Burada bir yanlışlık yaptım ama. Değil mi? Evet. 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 Şunları bir tık aşağı almam lazım. Şimdi şuraya kazalım. Burada biraz fazla mı var korkuluk? Neyse bir şey olmaz ya kaz. Bütün patatesi ekez gibi buraya zaten. Korkuluklar olsa dahi. Hatta biraz daha alabilirdim. Param varmış. Evet maalesef yayın patladı ya. Ya OBS kaynak kamera da çıldırıyor. Şu OBS değil de diğerini kullanacağım artık. Bu yayın son OBS'le yapmam yani. Bundan sonrakini Streamlabs'le yaparım. Ayarlarını yapayım. Hem daha iyi çalışıyor sanırım. İç şey falan da daha iyi. Ne derler? Yayıncı kontrol paneli. Benim için de rahatlık olur. Ya beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Ben de çok bilmiyorum bu yayın işlerini. Kayıt okey de. Evet. Şunları şöyle koyayım. Buraya da bir tane koyalım. Şunu da şöyle koyayım. Yalan. Şimdi buraya kaliteli gübre koymak lazım. Var mı kaliteli gübremiz? Bakıyorum bakıyorum. Evet 30 tane var. Şimdi kaliteli gübre yapmak için ne istiyor? Öz ve balık istiyor. Balığımız yok ya. Tamam gerisine normal gübre koyarız. Sıkıntı değil. Sıradan gübre. 10 tane al. Şimdi ilk gübreleri yerleştirelim. Yer arttı bile yani. Bırak eksik kalmayı. Tamam. Bir tanesi 5'ye gitti. Scroll özele bakabilir misin? Şu an bakamam ya. Kayıttan sonra bakarız. Sana Instagram'da foto alsam puanlar mısın yaptığım resim? At gitsin bakarız. Severim yani öyle puanlama olaylarını. Evet oraya sulayayım mı? Uğraşayım mı? Uğraşamam ya. Bugün zaten işimiz yok. Peynirleri de koyayım. Patatesin fazlalığını da satarız. Her türlü kar yani. Şimdi sulama kabım nerede benim? Burada. Şuraya 3 tane çilek ekmişiz. Ha yumurta festivali vardı ve Expanded da farklı yerlerdeydi ya. Bak geçenkin kaybetmiştik hatırladım şimdi. Onun rehber videosu var. Kanalda.
Rezillik, kepazelik. Veda bir sürü şey. Abigail mi kazanmıştı? Kim kazandı? <laughs> Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Güzel, patatesi hallettik. Muhtemelen şu iki görevi de tamamlarız. Bunlar çok güzel tarifler veriyor çünkü ya. Şunları yapmak lazım. Büyük panodaki görevler. Haftalık görev. Niye sürekli buraya geliyorum ben? Bir buraya gelesim var sanki. Şimdi bunları da yalandan şöyle koyayım bari. Şuraya birkaç bir şey daha ekebilirim. Bir ekinlerime bakayım. Karışık tohum var. Bahar tohumları. Tamam, bunu alayım. Yani yabani bahar tohumları. Yok ya. Onu istemiyorum. Bıp bırı bıp bıp. Bardekli pirinç filizi. Karışık tohumlar ekelim. Aslında buraya da bir gübre patlatmak lazım. Aynen. Zaten gübre bir şey istemiyor özden başka. 19 tane gübrem var. Biraz da biz yaparız. Şöyle üstüme biraz öz alayım. Karışık tohumlar bir tık daha geç oluyor sanki. Şu özün hepsini gübre yapacağım. Evet, koymadım yer kalmadı sanırım. Bunlara gübre koymadım bu arada. O canımı sıktı biraz. Amatörlük. O Discord şeylerini falan daha yapamadım ya. Onu da ayarlamam lazım. Vakit olmuyor ki. Yarın hepsini bir ayağa çekeceğim ama. Ünlem Discord falan. Ayarlayacağım onları. Şundan olmasa ne kadar var? 20 dakika bekleyelim. Sonra satıp yatarız. Başka yapacak bir şey var mı? Şöyle bir şeye bakayım. Nesne oluşturma kısmına. Evet bebeğim, evet. Yok, şu anlık bir şey yok. Yüzüklerimiz de fena değil şu an. İş görür yani. Yabani tohum, yağmur totemi falan filan. Yağmur totemi kullansam da hiçbir türlü şimşekli yanmıyor ya. Yok, şu anlık önemli bir şey yok. Yapmam gerek. Şunları bekleyelim, yatalım sonra. Evet, bunların hepsini satıyorum artık. Envanteri düzenle. Sat, sat. Aa, şuna daha koymamışım ya. Şuna da koyalım, yarın satarız. Mayonezleri aldım mı ben? Almışız. Onları ne yaptık peki? Sattım mı onları? Yani yoksa şuraya mı koydum? Evet, buraya koymuş. Tamam, bunların hepsini sat zaten artık. İki tane dinozorumuz var yani, yaparız. Ekinlerin kaç gün sonra olmasını gösteren mod var. Şöyle F1'e basıyorum. 6 gün içinde olacak diyor patatesler. Mesela bunlar neydi? Şunlara bakayım be. Karnabahar 10 gün içinde. Bu modun adı da Lookup Anything. Yani oyunu bitirdiyseniz o modu yükleyebilirsiniz. Zevkli bir mod. Kedimizi mıncıkladık ya. İyi, fena olmayan bir para geldi. Yalnız dinozor mayonezi bayağı iyi para yapıyormuş ya. Ben bu kadar yaptığını hatırlamıyorum. Hatırlamıyordum. Türkçemizi bozmayalım. Gerçekten az uyumak direkt Türkçeme vuruyor ya. Zaten A0. Yarım dil biliyorum. Gün yağmur yağıyor da şimşek yok muhtemelen. Şansa bakmadık. Şansa bakacağım hemen. Meşe reçinelerimiz olmuş. Güzel haber. Şimdi bugün çarşamba. 15K paramız var. İlk bir Jojo'ya gideceğim. Bakalım nedir ne değildir. Kaç para lazım. Onları bir ayarlayalım. Lan çık. Evet biliyorum. Fırtınalı olması lazım maalesef. Şimdi pek keçi peynirlerini sat. Ya da şunu üstüme alayım. 15K istiyorsa direkt Pierre'e satarım. Onun dışında yapmam gereken var mı? Hava yağmurlu zaten. Gerçi full fiskiyeliyiz. Bap bara bap bap. Şimdi kızlara bir uğrarız. Yani tüm herkese uğrarız. Sadece kızlar demeyelim de. Discord'dan yolla ya. Instagram'dan yollamaya gerek yok. Hatta üstüme bayağı bir hediye alayım. Bugün bir hediye dolaştıralım. Hala aşağıya bir bakmadım bu arada. Şansa. Gerçi bugün artık şey inmem ya. Madem biraz baydı. Şu hikayeyi ilerletelim. Evet, üstümüze şimdi ne alalım? İki tane elmas, gök zümrütü, ametist, Zümrüt, donmuş gözyaşı, kuvars, yeşim vermem. Tamam okey. Zaten az bir şey kaldı. Halk evini de tamamladık. Yani halk evinde çoğu şey tamamladık. Bence de çok para istemez. Şimdi ilk nereye gidecektim? Jojo'ya. Demirci'den gidelim. Gerçi bu saatte Jojo açık mıydı? Hatırlamıyorum. Jojo'ya çok uğramadığım için. Neyse bir bakmış olalım. Buradaki şans şeyini de aldık bu arada. Şöyle göstereyim. Özel tılsımımızı. Bir tane tavşan ayağı verip bir taş kalıcı artı bir şans alabiliyorsunuz. Onu da açılıyor. Okey. Okey. Şimdi o zaman ne yapalım? Hediye dolaştırayım. Gerçi millet yatıyor ama. Aynen. Yani ne yapıyorsun reis? Bugün bir Jojo üyeliği satın al ve bir sonraki alışverişlerinde çok büyük indirimler elde et. Evet bugün alacağız harbiden. Ne yapıyorsun kardeşim? Beyzbol oynamak için güzel bir gün ha. Senden topu fırlatmanı isterdim ama çok da sporcu birine benzemiyorsun. Bak işte. Hadi seninle beyzbol oynamak istiyorum. Gerçekten mi? Sanırım seni küçümsedim. Kolum biraz ağrıyor, belki bir dahaki sefer. Korktu kardeşim. Bildiğin korktu şu an. Prizma parçası seviyormuş. Paşama bak. Gerçi prizmayı herkes seviyordu galiba. Şimdi sana ne verelim? Ne vereyim kardeşime? Kızıl kuvars alıyor. Çok iyi be. Teşekkürler. Kalbimiz 3 oldu Alex'le. Uy teyzeciğim. Dün kasaba bahçesinde şimdiye kadar gördüğüm en güzel kelebek ailesi güneşleniyordu falan filan. Teyzem elmas seviyor. Az değil ha. Neyse verelim bir elmas. Bu fevkalade bir şey. Kalbimiz bir oldu. Pam teyzeye de bir şeyler verelim. Hey otobüsün çalıştığına ne kadar sevindim bilemezsin. Yeniden doğmuş gibiyim. Kalbimiz 4 Pam teyzeyle. De sevdiği bir şey yok ya. Yani neyse Pam'e akşam bira veririz. Evet bu kız da işinde gücünde ekmeğinde eve gitmek istiyorum. Bugün çalışmaktan bıktım. Kız daha dur gün başlamadı. Ha, bugünden sonra virgül olabilir ama bilmiyorum. Kayısı prizma parçası uyarıcı. Sana da bir ametist verelim. Teşekkür ederim. Biraz soğuk ya. Ben sağlıkçı olduğum için bu oyunda Harvey'i seviyorum. <laughs> Harvey'den de çok haz etmem. Evet. Bu reise de bir donmuş gözyaşı verelim. Teşekkürler. Bu harika. Teşekkürler. Ya bugün gariban sevindiriyoruz. Sonsuz tahliye farm yapılımı çok zengin olunca. Tabii ki. Çok zengin olunca yapabilirsin. Benim yapmıştım var. Evet bir ara sahne karşıladı. Ulan Emily ile ne kadar çok ara sahne var ya. Bir şey gelsem sen bir şey göstermek istiyorum. Evet alt tap yapayım. Bu benim gizli uğraşım. Aylardır çabalıyorum. Şimdi otur rahatla ve kendine dair bir yerde olduğunu düşün, tamam mı? Tamam. Evet makasellerde böyle bir sahne vardı. Bak makas falan da var burada. Abi biraz akıyoruz ya moruk. Cool. Evet. Fil dişi sahile dansıyla beraber bizi etkileme. Erkeğini etkilemeye çalışan bir Marnie. Üf. İyi yalnız. Böyle bir sahne var mıydı ya? Ben Emily ile hiç galiba bu kadar kalbe ulaşmadım bu arada. Evet şeftaliler görüyoruz. Kayısı mı şeftali mi? Uzaylılara döndük. Emily güzel kız ya. Fena değil. Şey nefesi kesildi nasıldı? Hiçbir şey söyleme ve yavaşça yaşa. Ha böyle yapalım. Artistik olsun. Sağlam çalışmayı. Harbi güzel. Bizi bizden aldı. Tamam yeter. Duş alsam iyi olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun Stardew değil de başka bir şey olsa neler neler geçiyor aklımdan da. Söz konusu Stardew olunca fesatlığa yoramıyorum. İşin içinde Caroline yoksa. Aa Jojo'ya gidecektik doğru. Jojo'yu unuttuk. Evet Emily'ye yan gözle bakma diyen var. Abi benim suçum yok. Buradaki kız da tatlıymış aslında ya. Bunu da merak etmiyor değilim yani. Baksan yorulmuş. Aga be. <clears throat> Bu çocuk kimdi? Shane. Ha, Shane mi bu? Shane'le o kadar ilgilenmiyormuşum ki burada çalıştığımı bile bilmiyorum. Kimle evleneceğiz bilmiyorum, bakacağız. Kafamda bir iki kişi var şu an. Joja Mart hoş geldin. Haftan nasıl geçiyor? Üyelik almaya başladık Joja falan filan. Ah, bir şey daha var. Eğer birisi daha üye olursa o eski halk evi olan yerin satacağını söylüyor. Üyelik ücreti 5000. Katıl. Evet. İlk defa şu oyuna başladığımdan beri ilk defa Jojo'ya katılacağım. Jojo üyesi olursan halk evi bir Jojo deposuna dönüşecek ve artık yenilenemeyecek. Ancak Jojo kasabayı geliştirmek için alternatif yöntemler sunacak. Katılmak istediğinden emin misin? Yes. Harika, Jojo şirketine hoş geldin. Yarın tekrar orada toplumsal gelişim projelerinde yapacaklarımızı planlayalım. Ah, cüzdanı da unutma. Şimdi Başkan Lewis'i arayayım da şu eski halk evi nasıl parçalarız bir konuşalım. Aga be. Evet, Jojo'ya katıldık artık sanırım. Şimdi diğer gün gelmek lazım buraya. Kaç para gerektiğini görmek için. Abonelik ne zaman açılıyor? Haftaya açılıyor iştiraklarla beraber. Yanılmıyor isem. Evet, hediye dolaştırmaya devam ediyorduk. Sofya ne benim gidelim. Muhtemelen bir ara sahne gelecek. Yok, otobüs durağı geri gitmez. Baştan yapmamıza gerek kalmayacak yani. Çünkü bir kere açtık orayı ya. Daha öyle bir saçmalık olmaz diye düşünüyorum. Hatta para bile çok istemeyecek muhtemelen. Açmadığımız bir şu kaldı halk evinde. Ha, halk evini artık göremiyoruz aga be. Biraz duygulandım. Evet, Sofya ile bir ara sahne. Sığınaklarda. Ya Sofya zengin kızı. Zengin ve anneme kız attı. Direkt artı 2. Fıçıları kontrol ediyordum da bunlar yakın zamanda iridium kalitesinde olacak. Bunları annem ve babam yaptı. Fıçılardan bahsediyor herhalde. Lütfen kendini üzme. <laughs> Ha, öldüler mi ya? Doğru. Öyle olaylar vardı. Hey, gel yukarı çıkalım. Ben sana ailemle ilgili bir şey söyleyeceğim. Evet, Sofya'nın hikayesi ilerlemeye başladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ne anlatacak. Müzik de kesildi. Bu beni o olayda bulduğum oda. Bu beni o olayda bulduğun oda. Ha, burası ailemin odası. Come inside. Ben henüz onların eşyalarını kaldıramadım. Eğer bunları kaldırırsam içimden bir parça onların tamamen gideceğini söylüyor. Onlar annem ve babam. Bir araba kazası olmuştu. Sonbaharın 4'ündeydi. Annem ve babam iş gezisindelerdi. Bütün gün yoklardı ve telefonlarına cevap vermiyorlardı. Bu bana garip gelmişti. Ve o akşam kapı çaldı. Başkan Lewis ve Gus sulu gözleriyle kapıda duruyorlardı. Onlar bana anne ve babamın... Vay be. Teşekkürler, ben iyiyim. Sen ve Scarlett bu konuda bana çok yardımcı oldunuz. Ben sizin gibi arkadaşlara sahip olduğum için dünyanın en şanslı insanı. İyi, vefasız kız değil en azından. Onların yerine bağı devralırsam ailemin benimle gurur duyacağını biliyorum. Çokça iş var ama onlardan geriye kalan tek şey bu üzüm bağı. Ne söylemeliyim? Üzüm bağını yönetmekle harika bir şey yapıyorsun. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Ya bu şey anlamında herhalde. Yani bunu atlatman için elimden gelen her şeyi yapacağım anlamında. Bunu diyelim. Ha, çok tatlısın dedi. Biliyorsun Scarlett her gün beni arıyor. O yüzden sen gerek. Aslında senin gibi iyi bir insanla yakın olmak çok güzel. Grand Platin cidden çok uzak. Ha, kız orada oturuyor.
Değil mi? Ah Sofya üzümlü kek. Bunun bir şey değiştirmeyeceğini biliyorum ama anne ve babanın odasını yenilemek istiyorum. Sence bana yardım edebilir misin? Evet, kereste isteyecek yine. Karşılığında bir şey alacak mıyım? Bir şey arıyor yalnız. Bana cidden yardım edecek misin? Kız, şu şarapların 1/4'ini versen yeter ya. Gerçekten çok heyecanlandım. Sen cidden en iyisisin. Mesela tüm bunları bir anda yüklemek istemiyorum. Bu işi yarın yaparız. Okey. İyi, Sofya'yla da bir görev dizisi başladı. Sofya'nın hikayesine de giriş yapmış olduk. Kadın ne yapıyor burada? Olivia ablacığımız. Selam canım, mutlu çarşambalar. Eğer şanslıysan bir gün sana nadir bulunan bir şaraptan tattırabilirim. O ya. Bana yarın için yardım etmeye hazır mısın? Sen en iyisisin. İyi, Sofya'yla da kalbimiz yakında 8 olacak. Son şeyler. Olivia da iyi ya. Herkes bir şey istiyor bizden. Tam evlenecek kişi belirlendi. Yok ya. Daha dur bakalım. Kıza yardım ediyoruz sadece. Eğer yardım ettiğimizde evlenseydik. Pem teyzeye ev alıyoruz yani. Düşün. 500 bin verip ev alıyoruz Pem teyze. Evet, bugün uzun bir gün oldu. Saat 1:30 ama gidip yatalım ufaktan. Şu envanteri bir düzenleyeyim bir tık. Şu şeye de bir bakacağım ya. Seraya. Yıldız meyvelerinin alemde. Günün ve süresine bakalım. Aa, olmuşlar çok iyi. Ama şu an şeyim dolu ya. Ne derler? Fıçılarım dolu. İyi, bayağı yıldız meyvesi çıkmış bu arada. Kahveler de olmuş. Şurası bir sürelik para ihtiyacımızı karşılayacak kadar yıldız meyvesi içeriyor. 70-80k para var burada. Ekinlerimiz de oluyor. Peynirler falan da var. Evet, ufaktan bekarlığa veda ediyoruz ya. Yaklaşıyor yani. Geliyor gelmekte olan. Yumurtaları alalım. Bu hayvanları tekrar sevmem gerekiyor ama ya. Bunu unutuyorum bak. Neyse, yakında şeyde tamamlıyoruz ya. Şurayı. Hayvan sevici alırız. Alırız. Seriyi de düzenleyelim. Düzenleyeceğim ya. Şu eski meyveler iyice bir olsun. Yıldız meyvelerini tekrar tohum yapsak nasıl olur? Aslında karlı, mantıklı. Şu düz olanları ya da yok ya. Şu an şaraba daha çok ihtiyacımız var. Şu mantık daha hızlı ilerliyor yıldız meyvesinde. Yıldız meyvesinin tohumunu al. Şarap yapsa tohum al. Böyle daha hızlı ilerliyor para olarak. Parasal olarak. Şimdi bu yıldız meyvelerini şarabın yanına koyalım. Suların yanına daha doğrusu. Bizim kaç fıçımız var şu an? 3, 6, 9. 17 ve 24. Tam tam yetiyor. Sıkıntı yok. Hemen hemen tam yetiyor. 25 tane var. Ayarlarız onu. No problema. Buyursunlar, uyuyalım artık. Fıçılar yakında boşalır ya. Onlar çok Hindistan cevizi çok uzun sürmüyor diye hatırlıyorum. Bir iki gün sürer. Canım çöl çekti ya. Bir çöl patlamaz mı? Şansımıza bir bakayım bugün. Ruhlan keyfi yerinde. Evet. Bu bölümü burada bitirelim dostlar. Evet YouTube, izlediğiniz için teşekkürler. Keyifli kalın. Sizleri de canlı yayına bekliyorum. Zaten biz biz oluyoruz. 15-20 kişiyiz maksimum. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu aralar biraz aksaklıklar oluyor herkesin hayatında. Öptüm hepinize. Dikkatli davranın kendinize.